Şu anda uçağa doğru gidiyoruz. Göstereyim.
Anlamadım. Sen neden?
Şöyle şöyle gidiyoruz. Arkadaşlar buraları da çok göstermeyeyim. Biz uçakta bakalım bir şeylere. Geldim. Geldik arkadaşlar şimdi. Şimdi merdivenlerden çıkıyor. Çok kalitesiz. Yani merdivenler çok kötü. Şimdi biniyoruz. Evet, geçişe başladık.
Merhaba, iyi uçuşlar, hoş geldiniz.
Teşekkürler.
Uçağa bindim şimdi.
yirmi üç numaradayız.
Uçağa bindim şimdi.
Neyse ben buraları geçeyim. Evet arkadaşlar, yerimizi gösteriyoruz. Burası. Böyle bir yer. Hemen geçelim yerimize. Arkadaşlar bakın uçak. Uçağın kanadı.
Başka bir cam kenarı soruyor şimdi. Varsa.
Görüyorsunuz yer uçağı.
Tamam, orada dur işte.
Q R kod var.
Kaç oldu?
Bir. O her zaman biliyor. Kapı
Ben, ben sana çözümü söylüyorum işte.
Evet, görüyorsunuz.
Ben kabul ediyorum.
Ama sen de şeyi kabul etmiyorsun.
Bir saniye ke- kemerimizi takalım.
Kalkmıyor.
Ben kaldıracağım onu.
Bir saniye takıp geliyorum.
Buraya gel işte. Sonra
Arkadaşlar şimdi e, kemerimizi bağladık. Kemerimiz şöyle bir şeye benziyor.
Çünkü uçağın kalkması uzun sürüyor.
Günaydınlar değerli konuklarımız, sevgili çocuklar, kıymetli hocam.
Şöyle bir şeye benziyor.
Bugünkü Bergamo
Siz anlatın işte.
Yaklaşık
Yani uçağa binmek istiyorsanız bakın. Üstte de garip garip şeyler var.
Yani size aktarmaya çalışacağım.
Bir saniye rica ediyorlar. Birkaç dakika kapatmam lazım. Arkadaşlar şu an geri geldim. Burada Q R kodu isterseniz okudun. Zaten oku, okunmuyor neredeyse. Bu ne ya?
Ha. Bu da böyle bir şey.
Kanat üstü çıkışlarda seyahat eden yolcularımızın acil bir durum yaşandığında bu çıkışları açarak tahliyede bize yardımcı olmaları beklenmektedir.
Şimdi geri kapatalım.
Bu sorumluluğu kabul etmeyen yolcularımızın derhal kabin ekibine bilgi vererek
Bir işe yaramıyor.
Ya.
yerlerini değiştirmeleri gerekmektedir. Acil çıkışın açılışı için bilgilendirme kartını incelemenizi rica ederim.
Arkadaşlar şimdi buraları inceliyoruz.
Passengers sitting in the exit rows are expected to open the exit and assist passengers in case of an evacuation. Passengers who do not accept this responsibility should inform the cabin crew before takeoff to be reseated.
Uçak kapatsın şey kapanıyor. Uçak düşüyor.
Please refer to the instruction cards concerning the operation of the emergency exit.
Ne? Evet. Ablamla birlikte gidiyoruz.
Sayın konuklarımız, Pegasus Hava Yolları olarak sınıfının en yüksek enerji verimliliğine sahip uçaklara yaptığımız sürekli yatırımlarla Türkiye'nin en genç filosuna sahibiz.
Uyuma.
Emniyetiniz için uçak yerde hareket halindeyken kalkışta ve inişte kemerlerinizi bağlı, güneşliğinizi açık ve
Uyuma. Ben, ben ben çok iyi
Evet
masanızı kapalı tutmak
uyudum.
arkadaşlar gösterdik.
Uyuma.
Şimdi arkasına bakıyoruz.
isteyiniz. El bagajlarınızı çıkışları ve koridoru boş bırakacak şekilde önünüzdeki koltuğun altına veya başüstü dolaplara yerleştiriniz. Elektronik cihazlar uçuş modunda kullanılabilir. Şimdi lütfen tüm elektronik cihazlarınızı uçuş moduna alınız.
Uçuş modunu alacağım biraz arkadaşlar. Birazcık bekleyin.
Uçuş modu bulunmayan cihazlar uçuş boyunca tamamen kapatılmalıdır. Laptop gibi daha büyük elektronik cihazlar inişte ve kalkışta kapalı olarak çantanızda muhafaza edilmelidir.
Evet, şimdi buna baktık. Birkaç dakika beklememiz